Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't-Tefasir dersine daha hoş geldiniz. Dersimize Maide suresi ayet 35 ile devam ediyoruz. Estağfirullah. Ve ketebna aleyhim fiha ennen nefse bin nefs. Ve ketebna, biz yazdık, yani farz kıldık, aleyhim, o Yahudilere, fiha, o Tevrat'ta, ennen nefse, muhakkak ki nefis, bin nefsi, nefis iledir. Ne demek? Ey yani faradna, biz farz kıldık, alel Yahudi, Yahudilere, fi Tevrati, Tevrat'ta, ennen nefse, muhakkak ki nefis, tuktelu, öldürülür, bin nefsi, nefse karşılık. Yani birisi birini öldürdü, karşılığında öldürülecek. Vel ayne bil ayni. Ey yani tufka'u, gözü çıkarılır, bil ayni, göze karşılık. Yani vel ayne bil ayni, birisi birisinin gözünü haksız yere çıkardı. Karşılığında o da, yani suçu işleyenin de gözü çıkarılır ceza olarak. İzâ fuqi'et, bir kişinin gözü çıkarıldığı zaman bidûni hakkin, haksız yere. Vel enfe bil enfi, burun buruna karşılıktır. Ey yani yucda'u, koparılır, kesilir, bil enfi, başkasının burunu kesme karşılığında o suçu işleyenin burnu da kesilir. İzâ kata'a zulmen, o burunu kestiği kişinin burnunu zulmen, zulmederek kestiyse. Tabii ki burada zulmen ya da haksız yere kesmekten maksat, mesela burun kesme işlemini devletin emrettiği kısas işlemi ise, yani o kısası uygulamak için birinin burnunu kestiyse tabii ki de onun burnu kesilmez. Hak olan kesme bu. Onun haricinde yapılan, insanlara karşı yapılan uzuvlara zarar verme ve öldürme işlerinin tamamı zulüm ve haksız yeredir zaten. <clears throat> Bu şekilde açıklamış olalım. Vel üzüne bil üzüni, kulak kulağa karşılıktır. Ey yani tukta'u, kesilir. Bil üzüni, başkasının kulaklarını haksız yere kesen kişinin de kulağı kesilir. Ve sinne bis sinni, diş dişedir, dişe mukabildir. Ey yani ve sinne, diş koparılır, bis sinni, dişe karşılık. Ey yukla'u, koparılır.
diş koparılır. Bis sinni dişe mukabil olarak. Vel curuha ve yaralamalar kısasun kısastır. Yani bir kişi bir kişiyi yaraladığında herhangi bir yer hiç fark etmez. Burada belli başlı yerler zikredildi. Göz, burun, kulak, diş gibi belli başlı yerler zikredildi. Fakat herhangi bir yaralama da olsa yaralamanın karşılığı kısastır. Yani yuktassu kısas uygulanır. Min canibihe o suçu işleyen kişiye bi en yuf'ale bihi. Evet. Yuktassu uygulanır. Min canibihe yapmış olduğu o suç sebebiyle, yaralama sebebiyle kısas uygulanır. Bi en yuf'ale nasıl uygulanır? Bi en yuf'ale yapılmasıyla bihi o suçu işleyene misle ma öyle bir şeyin benzeri ki feale yaptı hü onu. Evet. Misle ma fealehu o suçu işleyenin yaptığı şeyin aynısı kendisine de uygulanır. Yuf'alu bi en yuf'ale bihi misle ma fealehu. Uygulanır. Kime? Bil mecniyyi neye mukabil olarak? Bil mecniyyi aleyhi. Mecni kendisine karşı cinayet işlenen. Bil mecniyyi aleyhi kendisine karşı suç işlenen, cinayet işlenen kişinin kaybına mukabil olarak o suçu işleyene kısas uygulanır. Vel curuha kısas bu demek. Ve hâzâ işte bu fil cirahil leti yumkinu fîhel mümâseletu. Evet. Bu kısas uygulama meselesi fil cirahi yaralamalarda elleti öyle yaralamalar ki yumkinu mümkündür. Fiha o yaralama hususunda el mümaseletu mümasele. Yani birisi birisinin bir tarafına zarar verdi, yaraladı. Öyle bir yaralama olacak ki bu kişiye uygulanabilir bir yaralama olması lazım. Ve la yuhafu korkulmaması gerekir. Alen nefsi o yaralama işlemi yapıldığı takdirde alen nefsi canını kişinin o yaralama işinin yapılması esnasında canını kaybetmesinden korkulmaması gerekir. Minha yapılacak olan o kısastan, yaralamadan dolayı. Evet. Burada şunu anlattık kıymetli takipçilerimiz.
Ve hâdâ fil cirahi elleti yumkinu fîhâ el mümâseletu ve lâ yukhâfu alen nefsi minhâ kısmı. Yani birisi birine karşı bir suç işledi, bir yaralama yaptı. Ona da aynı yaralamanın yapılacağı bir imkan olması gerekir. Yaralama yapılacağı takdirde eğer o kısas uygulanacak kişi ölümle karşı karşıya kalacaksa, canını kaybedecekse, böyle bir durum varsa o zaman da farklı hükümler uygulanacaktır. Bununla alakalı fıkıh kitaplarımızda başlı başına bahisler vardır. Detaylı bir şekilde o konulara başvurup okumakta fayda hasıl olacaktır. Femen tesaddaka, her kim tasadduk ederse bihi, o kısas hakkını tasadduk ederse yani vazgeçerse, fehuve o kendisine suç işlenenin hakkını tasadduk etmesi ya da kısastan vazgeçmesi keffaretun kefarettir. Lehu, o cinayeti işleyen kişiye kefarettir. Yani o kişiye ceza uygulanmasına engel olacaktır. Kale dedi İbn Abbas'ın, İbn Abbas radıyallahu anh dedi. Ey yani femen her kim afa affederse, vazgeçerse anil cani suçu işleyenden ve tasaddaka ve tasadduk ederse aleyhi o kişiye suçu işleyene caniye tasadduk ederse yani hakkından vazgeçerse fehuve o kendisine suç işlenen kişinin vazgeçmesi kefaretun kefarettir. Ceza almaması için yeterlidir. Lil matlubi kendisinden kısas istenecek kişiye yeterlidir. Ve ecrun ve ecirdir. Lit talibi o kısas hakkını isteyecek olan kişi için de ecirdir. Affettiğinden dolayı Allah katında ecrini mutlaka alacaktır. Ve kâlet Taberi, İmam Taberi rahimehullah şöyle dedi. Men tasaddaka, her kim tasadduk ederse min eshabil hakkı <clears throat> hak sahiplerinden her kim tasadduk ederse ve afa ve affederse fehuve o keffaretun lehu o keffaretun kefarettir lehu suçu işleyen kişinin kurtulması için kefarettir. Ey yani lil musaddiki suç işledi verecekli olan kişinin affedilmesi için kefarettir. Ve yukeffirullahu Allah da affeder zunubehu o suçu işleyenin günahını affeder. Li afvihi niçin Allah affeder? Li afvihi hü burada hü hak sahibi.
Hak sahibi suç işleyeni affettiği için Allah da onun günahlarını affeder. Ve iskatihi hakkahu. İskatihi alacaklı mümin caniyi, suçluyu suçludan alacağını düşürünce, hakkahu hakkını düşürünce Allah da o kişinin günahlarını affeder ve onu yapmış olduğu şeyden dolayı hesaba çekmez diye burada görüş bildirmiş İmam Taberi. Ve men her kim ki lem yahkum hükmetmezse bima enzelallahu Allah'ın indirdiğiyle fe ulaike işte o kimseler humuz zalimune onlar zalimlerdir. Ey yani el mübaliğune aşırıya gidenlerdir. Fiz zulmi zulümde. Niçin zulümde aşırıya gidenlerdir bunlar? Li muhalefeti şer'illahi Allahu Teala'nın şeriatına, Allahu Teala'nın dininin hükümlerine muhalefet ettiklerinden dolayı onlar zulümde aşırıya gidenlerdir. Kıymetli takipçilerimiz, bu dersimizde buraya kadar. Derslerimizi ve videolarımızı beğenmeyi mutlaka unutmayın kıymetli takipçilerimiz. Bir de bu derslerimizi tefsire, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya ilgi duyan bütün kardeşlerimize duyurmanızı sizlerden bekliyoruz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanızı da sizlerden bekliyoruz. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere sizleri alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.